Soldan.
Allah Allah. Ulan ayıp be ayıp. Bir siparişi bile doğru dürüst alamıyorsunuz ya. Adam telefonda bas bas bağırıyor nerede benim 150 tane siparişim diye.
Vallahi yüz dedi ustam.
Sus lan. Sana mı inanacağım müşteriye mi? Üstelik bu defa yemiyorsun. Bu aptallığı ilk defa yapmıyorsun. Al işte. Gene çalıyor telefon. Şimdi gene bağıracak bana. Nerede benim eksik siparişlerim diye. Ne cevap vereceğim ben? Kalk kendin git cevap ver bakalım. Allah Allah. Alo.
Günaydın baba. Ne haber?
Ne olsun? Bu aptallarla uğraşıyorum. Bunların yediği naneleri temizlemeye çalışıyorum.
Hayır, ne oldu yine?
Aptal oğlum bunlar, aptal, aptal. Beceriksiz bunlar. Ya sanki uzaya mekik fırlatıyoruz ya. Her gün aynı iş yapıyoruz, her gün başka bir aksilik. Vallahi burama kadar geldi ya, delireceğim ya. Ne yapayım oğlum ben size, ne yapayım? Enselerinden tutup kapının önüne mi koyayım?
Dur bir nefes al, dur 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 bir sakin ol. Anlat bakalım niye kızdırdılar seni?
Ya git Allah'ını seversen. Bir de şimdi sana anlatıp sinirimi tekrar tepeme çıkarttırma benim. Sen ne zaman dönüyorsun onu söyle.
Ya Sabiha teyze gerçekten iyi değil. Yani ben biraz daha burada kalayım diye düşünüyordum ama tansiyonu ta buradan alınca anlaşıldı, benim dönmem gerekiyor.
Ne yersen ye. İster yayıl oralarda, istersen kalk gel. Ya benim burada bir yerlerimden alevler çıkıyor. Bütün gün bu dangıllarla uğraşıyorum. Sen orada keyfini gezdir bakalım. Gezdir.
Ben de seni seviyorum canım benim.
Allah'ım ya Rabbim ya, al bir tane daha oğlum. Sizi parayla mı verdiler lan bana?
Hadi eyvallah, hadi Allah'a emanet ol.
Bana bak. Benim de geçmiş olsun dediğimi söyle. Bir de selam söyle oradaki herkese.
Aleykümselam, eyvallah baba, hadi.
Buyurun, kimi aradınız?
İyi günler. Ben Aynur Hanım'a gelmiştim. Onun arkadaşıyım. Zillerde yazmıyor ne numarası ne adı. O yüzden görevli ziline bastık. Kusura bakmayın.
Estağfurullah. Aynur Hanım'ın dairesi ikinci kat 4 numara.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Aynur Hanım hasta biraz. Uyuyor galiba.
Biliyorum biliyorum. Ben de iğne yapmak için geldim zaten ona.
Öyle mi? Kolay gelsin.
Sağ olun. Uyuyormuş. Ben onu uyandırmasını bilirim.
Kim o?
Açar mısınız?
Buyurun.
Merhaba. Ben Handan Tekinoğlu. Ya yakın zamana kadar Handan Tekinoğlu'ydum ama artık Tekinoğlu soyadını kullanmıyorum malum. Ağız alışkanlığı işte. Biraz konuşabilir miyiz?
Ben biraz rahatsızım.
İnanın kötü niyetle gelmedim buraya. Söyleyeceklerim sizin menfaatinize. Lütfen. Çok vaktinizi almam zaten.
Buyurun.
Teşekkür ederim.
Kusura bakmayın. Biraz dağınık ve rahatsızım da.
Olsun.
Buyurun oturun. Ben de üstümü değişip geleyim.
Teşekkür ederim.
Hemen geliyorum.
Lütfen rica ediyorum Sami'ye burada olduğumu söylemeyin.
Öyle bir şey yapmayacağım.
Ay, kusura bakmayın. Dedim ya rahatsızdım. Evi toplayamadım.
Yılbaşı gecesi üşüttünüz herhalde. İnsan öyle eğlenirken farkına varmıyor değil mi? Terlediğinin falan. Sonradan çıkıyor acısı işte.
Evet. Ne konuşmak istiyorsunuz benimle?
Ben sizinle Sami Tekinoğlu hakkında konuşmak istiyorum.
Ben bu konu hakkında konuşmak istemiyorum.
Niye? Onu çok iyi tanıdığınızı mı zannediyorsunuz?
Yeteri kadar tanıdığımı düşünüyorum.
Vallahi ilişkiniz ne zaman başladı? Ne zamandır berabersiniz bilmiyorum ama ben onu 16 yaşından beri tanıyorum. Yani çocukluğumdan beri. Sami babasından kalan fırını işletiyordu. Çocuk yaşta kaybetmiş babasını, annesini. Bir sürü insan eline bakıyordu. Okulunu bırakmış, çalışmak zorunda kalmıştı. Gece gündüz durmadan çalışırdı. Ama bu kadarını zaten size anlatmıştır. Liseye gidiyordum ben o zaman. Ne etrafımdaki ne okulumdaki gençlerin hiçbirine benzemiyordu. O kadar güven veriyordu ki ayaklarını yere sağlam basıyordu. Yakışıklıydı da biraz. Gençlik işte. Kapıldım. Ailem karşı çıktı. Bana okula devam edebilirsin, istersen üniversiteye de gidersin dedi. Güvendim, inandım. Ailemi, herkesi karşıma aldım. Kaçtım ona. Evlendik. Ailem beni reddetti. Bir daha annemin babamın yüzünü görmedim ben. Onun gerçek yüzünü görmem uzun sürmedi. İlk dayağını yediğimde ne olduğumu şaşırdım. Ama bütün kapılar kapanmıştı arkamdan. Gidemedim. Gidecek yerim yoktu. Okulun o'sunu bile söyleyemedim. Büyük hayal kırıklığı oldu benim için. Büyük pişmanlık. Ama çaresizdim. Katlandım yıllarca. Ömrüm onun dayağı, onun eziyetleri, maddi manevi işkenceleriyle geçti. 30 yıl hep bastırıldım. Hep horlandım. Hep küçük görüldüm. Biliyor musunuz Aynur Hanım? Yıllarca gazetede iş ilanlarına baktım. Kocasının eline muhtaç olmayan, çalışan kadınlara imrenerek, özenerek baktım. Ömrüm onlara özenmekle geçti. Ben ondan habersiz değil bir adım atmak, nefes bile alamadım.
Lafın kısası, ben ne gençliğimi yaşayabildim, ne çocukluğumu yaşayabildim, ne de kadınlığımı Aynur Hanım. Çok şükür. Ona hizmet eden bir demirbaş. Bunları size anlatmamın sebebi bir başlangıç yapıyorsunuz hayatınızda. Küçük de bir çocuğunuz